Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, öğretmenlik mesleğindeki sorunları çözmeyi hedefleyen Ulusal Öğretmenlik Strateji Belgesi'nde sona gelindiğini açıkladı. Ömer Dinçer, düzenlemeyle eğitim sisteminin temeli olan öğretmenlerin sorunlarının daha kolay çözüleceğine işaret etti. Dinçer ayrıca Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde norm kadrolarına göre öğretmenlik doluluk oranının %92'ye ulaştığını duyurdu.
İstanbul'da bulunan Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, Darüşşafaka Eğitim Kurumları'nın düzenlediği kaliteli eğitime erişimde fırsat eşitliği konulu konferansa katıldı. Eğitim sistemindeki yeniliklere dikkat çeken Ömer Dinçer, Ulusal Öğretmen Strateji Belgesi çalışmalarında sona gelindiğini duyurdu.
Milli Eğitim Bakanı olarak göreve başlar başlamaz gereken çalışmaları başlattım ve bu çalışmaların ışığında şekillenen Ulusal Öğretmen Stratejisi belgesi de bitmek üzere, son aşamasına geldi. Bu belgenin önümüzdeki süreçte etkili ve güçlü bir şekilde hayata geçmesiyle eğitim sisteminin en temel unsuru olan öğretmenlik mesleğini her boyutuyla güçlendirmiş olacağız.
Öğretmen atamalarıyla ilgili de konuşan Dinçer, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerinde norm kadrolara göre öğretmenlik doluluk oranının %92 olduğunu belirtti.
Bu yıl özellikle ulaştığımız nokta itibariyle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde norm kadrolarımıza göre öğretmenlik doluluk oranımız %92'ye çıktı. Diğer bölgelerimizde ise yine norm kadrolara göre öğretmenlerin doluluk oranı, atanmış öğretmenlerin doluluk oranı %85 civarında oldu.
Türkiye genelinde annesini veya babasını kaybeden çocuklara yatılı ve ücretsiz eğitim veren Darüşşafaka'nın başka illerde de okul açma projesi var.
İmkanlarımız el verirse, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da halkımız bizi desteklerse, toplumdan bu desteği bulursak bu modeli, yani 957 öğrencinin okumakta olduğu, faydalanmakta olduğu bu modeli İstanbul dışında başka bir şehre de taşımak istiyoruz.